Arkadaşlar yepyeni bir Ejderha Adası videosuyla daha karşınızdayım. Yalnız size üzücü bir haberim var. Bu videoda maalesef yüzümü gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü evet şu anda oteldeyim ve otele getirdiğim bilgisayar çöktü. Yani çalışmıyor arkadaşlar. Eski ihtiyar bir şeyle video çekmeye çalışıyorum.
Evet, o yüzden bugün maalesef yüzümü gösteremeyeceğim.
Neyse o zaman videomuza geçelim ve şık şık ya da ya da ne bileyim şu falan boom. Evet. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Oğlum alışkanlık olmuş, şu anda kameraya bakıyorum arkadaşlar. Neyse zaten başta beni gördünüz. Ya bu üç gün boyunca böyle idare etmemiz lazım arkadaşlar. Ondan sonra zaten eve dönüyorum. Neyse Pive Tekza. Evet arkadaşlar önceki bölümde ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Önceki bölümde ne oldu? Adem geldi ve tutsak aldığımız Ahmet'i kaçırdı ya resmen. Kocaman bir ejderhayla geldi arkadaşlar. Ve geldi camımız falan parçaladı. O yüzden bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Bu bölümde şampiyonumuz olan dişsiz var ya. Beyler bir yemek verin la, acıktım la. Aç bak.
Afiyet olsun, al bismillah. Al bismillah.
Allah.
Al bismillah.
Yine köpek muamelesi yaptılar ya.
Az alın bana.
Arkadaşlar bugün dişsizi evrimleştireceğiz. Evet başlıkta da görmüş olduğunuz gibi dişsizi bu oyunun en güçlü ejderhası yapacağız. Ve işte o zaman var ya kimse önümüzde duramayacak. Adem ve Ahmet de kendi safhamıza çekeceğiz. Neyse tekrardan oyuna geçelim.
Ara sıra böyle yüzümü göstereceğim.
Merak etmeyin. Evet arkadaşlar şöyle şampiyonumuzun yanına gidiyoruz. Bakın dişsizimiz burada. Ah gariban dişsizim. Ulan sen bu durumlara düşecek ejderha mıydın be? Bak utandı mı ne oldu? Kalk lan kalk kalk. Günaydın. Günaydın dişsiz. Vallahi arkaya da inek aldık arkadaşlar. Beyler açın yolu. Yolu açın. Oç oç oç.
Aa, aa bana
Lan,
Allah Allah.
saldırıyor.
lan vuruyor.
Ah, ah.
Vuruyor.
Oğlum bu niye vuruyor?
Vuruyor.
Bak bu çıldırmış ha. Beyler kusura bakmayın, bu ejderhanın sinirleri bozulmuş bugün ya. A, a, dur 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 dur.
Dur. Aa.
Çekil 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 çekil. Vallahi arkadaşlar en son Adem'e saldıracaktım ama cidden ejderhası o kadar güçlüydü ki bana iki tane vurdu ve ben geri çekilmek zorunda kaldım ya. Şimdi arkadaşlar bugün bu ejderhayı nasıl evcilleştireceğiz diye sorarsanız tabii ki de bugün kadim ejderha büyücüsünün yanına gideceğiz arkadaşlar ve bu dişsizi evcilleştireceğiz. Hatta evrimleştireceğiz daha doğrusu. Zaten evcil oğlum bu hayvan ya. Bu hayvanın evcil olmama gibi bir ihtimali var mı ya? Neyse dişsiz aslanım, bugün seni büyücüye götüreceğiz. Sana bir nas felak okutacağız. Kendine geleceksin ha. Yani arkadaşlar nas felak okutmayacağız tabii ki de. Ama bakalım neler yaşayacağız. Beyler hadi binin bakalım be.
Beni de alın, beni de.
Bindim. Oğlum
Aa,
Ben binemiyorum.
üç kişi alıyor mu? üç kişi almıyordu ki bu.
Tekza gelemiyor.
Yok almıyor.
Neyse biz büyücüyü çağırırız buraya teyze, sen bekle burada, tamam mı? Bekle.
Bekliyorum.
Şimdi Pive gözünü dört aç aslanım, bak buralarda bir yerde olması lazım.
Korurum ben burada base'i.
Şimdi bu büyücü arkadaşlar ormanda bir yerde belirebiliyormuş bazen. Bakalım arayacağız. Ya bence buralarda bir yerde bulabiliriz diye düşünüyorum. Zaten kolay bulunabiliyormuş arkadaşlar. Ama verdiği görevler bayağı zormuş. Yani verdiği görevleri yaptığımızda işte o zaman ejderhayı evcilleştirebiliyormuşuz. Neyse bir arayalım bakalım. Hatta bak aşağı inmemiz çok daha iyi olur bence Pive, ne dersin? Oo.
Bence de aşağıdan arayalım.
Ne oğlum, neyse buradan arayalım bakalım. Vallahi arkadaşlar gidiyoruz da hadi bakalım.
Demet takalım yani.
Pive sana bir şey diyeyim, bu şehir efsane.
Aa, bacağıma kara büyüler indi.
A Bu ne lan, bu kim?
Ha.
Ne oluyor, sen kimsin lan? Bir dakika, tam şehir efsanesi diyordum. Dur dişsizim, dur sakin ol oğlum, bu şey bu şey delidir bu deli.
Ben son ejderha büyücüsü.
Son...
Siz de kimsiniz asıl?
Oğlum yemin ederim yerde ararken gökten mi bulduk? Harbi gökten indin. Şey...
Lan ne gökü, ağaçtan indim ağaçtan.
Ağaçtan mı indin? E, neyse şey büyücü bey, bize ne lazım biliyor musunuz? Biz bu gariban ejderhayı büyütmek, güçlendirmek ve evrimleştirmek istiyoruz. Bunu bizim için yapabilir misiniz? <laughs>
Tabii ki evlat yaparız, sen hiç dert etme.
E, yapar mısınız da böyle niye böyle bir sanayici gibi konuşuyorsunuz yani? E, Pive bir gelsene.
Geliyor.
Oğlum buna güvenebilir miyiz sence? Bu bir garip konuşuyor ha.
Vallahi bilmiyorum. Yaşlı başlı adam ya. Zarar gelir mi ki bundan?
Yaşlı başlı diyorsun da baksana ejderhayla bayağı iyi anlaştı lan.
Elma alır mısın ejderha?
Bak elmayı veriyor ejderhaya.
Oh.
Evet arkadaşlar, şu anda ne yapacağımızı bilmiyor durumdayız. Sanırsam şu anda bu büyücüyle anlaşacağız. Çünkü başka bir yolumuz yok arkadaşlar. Bakalım bu büyücüyle anlaşarak iyi mi yapacağız yoksa kötü mü yapacağız? Vallahi görelim bakalım hep beraber. Neyse Pive gel şununla bir konuşalım bakalım. Ee, şey e, hadi şimdi yapın ejderha avcısı bey, e, yok eğiticisi.
Konuşalım.
Yo, bir şartım var evlat.
Ne şartı lan?
Üç tane ejderha kellesi bulacaksınız ee, ve e, evet evet üç tane ejderha kellesi bulun ve bana getirin.
E, doğru anlıyoruz değil mi şu anda? üç tane ejderha kellesi istiyorsun bizden.
Evet doğru anlıyorsun çocuğum.
Çocuğun mu? Yürü git git. Siz senin çocuğun olsun be. Ben niye senin çocuğunum? İğrençsin ya sen. Sakalların falan da kokuyor ya.
O da benim çocuğum.
Öf.
Oğlum öyle deme bak, bir daha ev yoksa yardım etmem size, görürsünüz.
Tamam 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 tamam. Sakin ol sakin ol. Valla bir de ağzında bir garip kokuyor ejderha eğiticisi bey. Bu arada isminiz neydi acaba?
Ben Bilgecan dede dostum. Alsana, alsana.
Ee, ne yapıyor lan bu? Pive.
Galiba elma vermeye çalışıyor da ben anlamadım ki.
Elma, alsana.
Versene tamam, ver ver alsana diyor bir de Bilgecan dede ver. Lan ver.
Al bakalım.
Versene.
Tamam oğlum dur biraz yiyoruz ya. Oh.
Ver lan. Lan canım elma çekti. Versene bak öldürürüm.
Tamam lan alsana.
Ha ha teşekkürler teşekkür. Aa, bak bak geri oluyor bir de, yürü git. Elma istiyorum ya, çekilin. Ah o.
Oğlum ben almadım, al bakalım.
Oh aldım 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 ya. Neyse büyücü eğiticisi Bilgecan Bey, Bilgecan efendim, biz gidiyoruz izninizle.
Gidin hadi gidin artık görevinizi tamamlayın yoksa bu ejderhaya yardım etmem.
Yoksa bu ejderhayı yardım etmem. Bilgecan dedi biraz garip bir Türkçeniz var ama sevdim. Cidden sevdim sizi. A, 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 ne oluyor?
Aa oğlum.
Oğlum beni çıldırtmayın lan beni. Hadi gidin artık.
Tamam. Tamam tamam biz gidiyoruz, kendine iyi bak.
Uy.
Lan lan gel lan buraya gel. Aa, Allah!
Oo.
Öldürdüm lan adamı. Ve
Oğlum, oğlum senin de var ya hiç ayarın yok. Yemin ederim ayarın yok ya. Tek attın lan adama.
e öldü bu. Oğlum adam harbi öldü. O
Aa.
O Oha o ne lan?
Ne oluyor lan?
Lan siz benim gücümün farkında değilsiniz herhalde. Siz beni öldürdünüz.
Oğlum bir daha öldürürüz. Allah Allah.
Oğlum yapma yapma lan şimdi başımıza
Oğlum sen
Dur dur.
bela olacak Emirhan.
Harbi şaka yapıyoruz, şaka yapıyoruz.
bak beni çıldırtma.
Aa, aa! Dur dur vallahi öleceğim.
Oo.
Çıldırtma beni.
Tamam tamam al sana. Al elma al sana.
Dokuz, El Salvador tuz.
Ne oldu?
Menemen tuz soğanlı menemen tuz.
Ne?
Ne yapıyor la bu?
Ne bileyim, menemeni soğanlı mı soğansız mı onun tartışmasını yapıyor herhalde ejderhayla. <laughs> Arkadaşlar.
Ah.
Oğlum dişsiz be, ne yaptın lan sen? Ne yaptın?
Ya siz benim gücümü daha fark
Ah.
Ah!
etmediğiniz için yaptım.
Lan yumurta gitti. Bir şey Edeyim mi?
Elektrik çarpıyor.
Ne olur dişsizi geri ver, bak vururum bununla kafana.
Ah lan evlat, o elindekini gördüm, bir dakika onu bana verir misin? O bana lazım.
Bu
Bu elimdeki sana mı lazım? Ne ki bu?
Bana lazım, çok güçlü bir şey, bir şey, bir şey işte ya, sen çok dert etme, bana ver hadi.
sana vereyim de sen benim ejderhamı yok ettin ha. Niye şimdi sana veriyormuşum bunu?
İyi tamam, ben getiririm seni ejderhanı, sen bana onu ver.
Tamam, başta ejderhayı getir, başta ejderha sonra asa.
İyi tamam.
Ah tamam.
Dokuz, dokuz. Bu sefer savaşsız olsun, böyle ben kus. Aa, bu abrakadabra.
Bir de ne oluyor burada? Ne bir şey.
Çok garip sesler çıkartıyor. Bu büyü müyü?
Adam bir boğuldu, boğuldu gibi de Allah Allah.
Bu nasıl büyü oğlum?
Ah, şükürler olsun ejderham geri gelmiş be.
Evlat.
Dişsiz geldi.
Alsana.
Tamam atıyorum, al gel. Al sana, al sana, al lan hadi al lan, Allah Allah.
Hadi at artık. Oo.
Neyse büyücü bey, biz gidiyoruz. üç tane kafa buluyoruz.
Seni burada bulabiliriz değil mi?
Bulabilirsin tabii ki evlat, hadi gidin.
Tamam hadi hadi hadi, Allah'a ısmarladık, hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ha, bu arada büyücü bey, büyücü bey altının fiyatı ne kadar?
Ne oldu evlat?
Altının fiyatı?
Altının fiyatı beş milyon küsür.
O
Kolay gelsin. Eyvallah.
Pive altın niye bu kadar pahalı ya bu insanlarda?
Oğlum altın yedi bin beş yüz lira değil mi?
Oğlum harbi beş bin de aslında, ama bu kesin bir gramı beş bin demiştir ya.
Bu dolandırır bizi yemin ederim ha.
Harbiden. Neyse Pive, bu bölümde bayağı arkadaşlar ejderhalarla savaşacağız. Bize üç tane kafa lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? İnşallah buluruz be. Oha bir dakika arkadaşlar, maymun ordusu bulduk lan. Pive bir dakika, ateş edeyim mi?
Ee, et lan tam ortaya.
Oğlum vallahi ediyorum. Bir dakika, bu dişsizim de biraz ısınsın bari. Allah şunu. Oo vallahi.
Oo.
Şunlara baksanıza. Aha. Bak o o.
Aa, bize saldırıyorlar lan.
Oğlum maymunlara bak nasıl saldırıyor.
Ana.
Gelin lan. Bak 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 bak, yetişemez ki, yetişemez ki. <laughs> Enayi maymunlar ya. Neyse şuradan bir gidelim arkadaşlar. Vallahi şu anda bizim üç tane ejderha bulmamız lazım. Ondan sonra bu ejderhayı evcilleştireceğiz. Lan ne evcilleştirmesi, evrimleştireceğiz. Ve oyunun en güçlü ejderhasına çevireceğiz be dişsizi. İşte budur be. Yes. Bir dakika arkadaşlar, yemin ederim orada bir ejderha var. Oha bir dakika, savaş başlıyor Pive.
Oğlum. Deli lan bu, bu ejderhaya bak ne yapıyor?
Oğlum buz ejderhası. Evet arkadaşlar, şu anda buz ejderhasıyla karşı karşıyayız. Bakalım neler yaşayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Vallahi çok merak ediyorum. Evet.
Neyse o zaman başlayalım ve şu Sivil Cem'in size selamı var. Evet, Cem'in selamı var. Hangi Cem? Sivil Cem. Pive bir dakika, Tekza'yı da mı çağırsaydık lan? Ama gerçi nasıl gelecek ki buraya kadar?
Bize gelene kadar biz hallederiz oğlum, hadi lan. Hadi dişsizin güc dişsizin gücünü göster.
Hadi dişsiz. Hadi hadi. Bak senin boyutunda lan bu ejderha, vur.
Oy.
Oo çok güzel vuruyor bu arada. Gel lan buraya, işte bu. Dişsizin gücü adına. Hı, öl lan. Aa, aa.
Oo. Lan ölmedi mi hala?
Ölmüş. Lan bayıldı. Pive in bakayım, bir bak bakayım şuna.
Aa lan o, o, kafasına.
Ölmüş mü?
Ölmüş oğlum, ölmüş ölmüş.
Tamam dur, derisini soyacağız. Aa yanıyorum.
Yanıyor.
Dur dur dur, derisini soyalım bakalım. Hadi soyuyorduk lan bunun derisini. Dur dur dur, şuraları falan açmamız lazım arkadaşlar. Aç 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 aç. Oğlum kafası toprağa girmiş lan. Hii, vallahi ölmüş. Helal lan dişsiz. Vallahi soyuyorum derisini. Bir dakika Pive çekil. Şöyle soyalım.
Soy soy sen öyle.
Aha vallahi soydum. Aha. Aha kafatası burada. Oha kalbi var. Vallahi kalbini de aldım Pive. Kafasını aldım, kalbini de aldım.
İşte budur, tamam. Bak.
Şimdi iki tane daha bulacağız oğlum.
Bak.
<laughs> Tipe bak.
Vay. İşte bu.
Ay lan al.
Sana bir şey hediye edeyim mi? Al bakayım kalbi.
Aha, kendi kalbini versene, bunu istemiyorum.
Ya ben niye sana kalbim veriyorum ya? Deli, ben nasıl hayatta kalacağım? Neyse sen gel bakayım. Oh bir dakika arkadaşlar, orada da bir ejderha var. Oğlum kamufle olmuş resmen. Bak bence bunu öldürebiliriz Pive, ne diyorsun?
Bence de öldürürüz. Dişsiz öldürecek daha doğrusu, biz değil.
Evet bir dakika şöyle bak, hafiften yaklaşan, merhaba. Merhaba, bak biz zararsız, bak bizim de ejderhamız var. Sen kaç canın var acaba? Gel gel. Şey sen zararsız mısın acaba? Aa, bak aa, aa!
Ah lan!
Oğlum aa, aa!
Oğlum!
Yıldırım atıyor.
Lan dişsiz.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar, bu bizi bayağı zorlayacak işte. Adem'in ejderhasının türü bu, yıldırım türü. Allah şunu. Sen yıldırımsan var ya, biz de dişsiz türüyüz lan. Gel buraya, gel gel gel. Var ya arkadaşlar, bu ejderhanın işi bitti. Kimle sataştığının farkında değil, kime bulaştığını. Gel bakayım buraya ve Cerenimo, işte bu. Hadi öl. Ne oldu lan ha? Böyle kaçarsın vallahi arkadaşlar, yan kaçıyor bile. Lan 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 yıldırım atıyor, atma lan. Aha bayılttık. Vallahi bayılttık. Bir dakika Pive, yavaşça gidelim tamam mı? Belki tam bayılmamış olabilir.
Sessiz sessiz.
Dişsiz otur bakayım. Oğlum bu ne lan böyle?
Lan ölmüş oğlum, ölmüş ölmüş.
Merhaba.
Hı, bir tane de ben vurayım mı?
Harbiden ölmüş oğlum bu. Bu ejderhaların var ya, ağzı çok iğrenç kokuyor ya. Nedir ya? Hadi hadi hadi, yüz derisi, yüz yüz yüz. Vallahi arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Şu anlık bir tane kafamız var. Şimdi bunu da soyarsak şöyle bir tane daha kafamız olacak. İşte budur. Of oğlum kalbi çıktı lan. Bu şu kalbe baksana Pive, oha.
Oha mor kalp.
Büyülü lan vallahi. Bir dakika şunu falan da yaptık ve tamamdır. Vallahi bir tane daha kafamız oldu arkadaşlar. Son bir kafa daha lazım. Evet çok güzel. Şimdi Pive gel bakalım, şuradan gidelim.
Oğlum yalnız dişsizin bu hali bile çok güçlü değil mi ya?
Oğlum harbiden arkadaşlar, bakalım evrimleşince nasıl bir şey olacak ya. Ama bir şey diyeyim mi, tipi falan değişecek de umarım çok çirkin bir şey olmaz ya bu ejderha. Ama yapacak bir şey yok yani, bizim mecbur Adem ve Ahmet'i yani kendi aleyhimize çekmemiz için arkadaşlar böyle davranmamız lazım. Adem ve Ahmet'i kendi takımımıza almamız lazım. Çünkü Adem öyle bir ejderha evcilleştirmiş ki yani hayvan gibi vurdu ya bize. Var ya Pive dişsize iki vuruşta öldürüyordu az kalsın.
Evet.
Yok böyle bir şey arkadaşlar, vallahi billahi ya. Ana köy bulduk. Köy en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Köylüleri patlatmak. <laughs>
Oo vallahi patlattım. <laughs> Köylüler vallahi kusura bakmayın ya, yapacak bir şey yok yani şu anda. Şimdi şöyle aramaya devam edelim arkadaşlar, bakalım neler bulacağız be.
Lan Emirhan aşağıda ejderha var. Nereye gidiyorsun? Dur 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 dur. Aşağıda ejderha var.
Nerede?
Bir aşağıda.
Şurada mı? Nerede?
Ha, evet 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 aşağıya bak aşağı.
Aşağı nereye?
Oğlum aşağımızda görmüyor musun?
Oğlum nerede aşağı? Al al nerede?
Ee, oğlum buradaydı. Ben yanlış mı? O burada gördüm ama o.
Ah şurada.
Ha, gö-
Oğlum orada da sen onu nasıl gördün lan?
Oğlum kartal gözlerimden hiçbir şey kaçmaz.
Bir dakika uyuyor. Ananı satayım, gözleri açık, korktum lan. Uyuyor sandım arkadaşlar. Bir dakika o zaman Pive bak başta dosya yaklaşacağız. Baktık sıkıntı çıkarıyor. Hemen hemen ateş edeceğiz.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba oğlum, gözü açık uyuyor lan bu. Oğlum harbiden.
O, o ses çıkarıyor.
Oo kükreme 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 kükreme, sakin sakin ol.
Ses çıkarıyor.
Biz var ya, biz dost canlısıyız. Biz dost canlısıyız. Bir dakika biraz uzaklaşacağım. Geliyor. Hadi dişsizim. Hadi dişsizim. Boom.
Of.
İşte bu. Ne oldu lan?
Hadi bir tane daha vur. Ölmedi.
Gel gel gel, bir tane daha geliyor.
Ölmedi.
Ölecek ölecek. Aa, aa.
Aa kaçıyor. Aa vur şuna.
Bir dakika ne oluyor lan? Ah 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 kovalıyor bizi.
Lan vur şuna.
Hayır Bu ne?
Lan vur Vur.
Dur dur dur. Sakin sakin sakin. Bizde bizde bizde. Allah şunu. Allah ıskaladım. Oğlum bu ejderha ne kadar zor. Allah. Aa vallahi ıskalıyorum arkadaşlar.
Oğlum vursana vur.
Yemin ederim. Ulan Allah şunu. Aa oğlum.
O vur. Ölmüyor oğlum, bu çok güçlü.
Iskalıyorum. Allah. Aa vallahi ıskalıyorum.
Lan yine ıskaladım.
Öyle bir mermilerimi arkadaşlar dodge'luyor ki. Aha bunu dodge'layamazsın. Bunu da. İşte bu. Dur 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 dur. Ben bunu öldürürüm var ya. Ben bunu o kadar iyi öldürürüm ki. Gel lan buraya, gel buraya. Allah şunu. İşte bu. Bir dakika geri püskürtüyorum. Nerede lan?
Kaçtı galiba.
Bayıldı. Ah.
Ha öldü mü? Aa bayılmış.
Oğlum öldü öldü. Bu kadar basit bak.
Oh be.
Bu dişsizin öldüremeyeceği hiçbir şey var mı?
Yok abi yok, canım dişsizim ya.
Yok. Yok.
Neyse şunun bir her şeyini alalım. Hadi pive pive hadi doğra doğra doğra. Ve son kafa ver.
Oh. Ben mi aldım lan kafayı?
Aha aldım vallahi arkadaşlar. üç tane kafam var. Artık dişsizi evcilleştirebiliriz be. Aman evcilleştirmek değil, evrimleştirmek.
Evrim.
Vallahi karıştırıp duruyorum ya. Neyse hadi pive gidelim. Şu önemli ana şahitlik edelim bakalım. Dişsiz ne kadar güçlü olacak. Umarım arkadaşlar Adem'in ejderhasından daha güçlü olur. Arkadaşlar ama bir yandan da yani birazcık kararsızım. Yani şu anda dişsizi evcilleştirsem mi, evcilmeş evcilmeştir e, evcil evrimleştirmesem mi diye kararsızım.
Evrimleştir. Evrim evrim.
Çünkü arkadaşlar dişsiz yani benim neredeyse ilk göz ağrımdı. Yani başta maviş vardı ama ben dişsizle çok anılar yaşadım. Şu anda evrimleştirirsem belki tipi yani çok garip olur, garip bir şey olur, garip bir şeye dönüşür. Çok kararsızım ya. Ama mecbur arkadaşlar, yani bunu yapmam lazım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım o zaman büyücünün yanına gidelim. Hadi bakalım.
Deme takalım.
V S Cem'in selamı var. Sivil Cem. Eee Pive nerede lan bu?
Gelir şimdi herhalde, ne bileyim buralardadır. Ha, yok.
Bir ses geliyor lan.
Evet evet ses geliyor. O ne lan?
Ne oluyor lan? Şey büyücü bey afiyet olsun.
Oo, teşekkürler evlat, siz mi geldiniz?
Yok biz gelmedik de. Neyse büyücü bey gelin şöyle şöyle aydınlığa gelin lütfen. Bak büyücü bey şu.
Oo, elindekileri ver bakayım.
Bak şu farklı kafalar, bak farklı boyutlarda ve şu nasıl?
Hmm, çok güzeldi, sana bir şey diyeceğim.
Aa ne diyeceksin ya? Ha?
Sana şey demeyi unuttum, hepsinin büyük olması gerekiyordu.
Ciddi misin?
Şaka la şaka güldü ya.
<laughs> Çok komik gerçekten bir şaka.
Ne kadar komik ya.
Neyse şöyle alın ve e, büyücü bey bir şey diyeceğim ya.
Oo. Evet, buyur evlat.
Bunun tipi çok değişir mi? Dişsizimin tipi.
Evlat baştan sona değişecek. İşsizden hiçbir iz kalmayacak. Tam bir mahlukat olacak.
Mahlukat mı? Yani yaratık gibi bir şey mi olacak?
Evet evlat.
Arkadaşlar ne yapsam yemin ederim bu, bu çok zor bir karar benim için ya. Bir dakika ne yapabilirim ki acaba?
Ama çok güçlü.
Emirhan başka şansımız yok. Oğlum yoksa...
Harbi başka şansımız yok bu Adem ve Ahmet çünkü arkadaşlar yakında gelir yani tüm mal varlığımıza el kona koyar.
Evet.
Ee, peki bunun element gücü ne olacak?
Bunun element gücü buz olacak ve bütün herkesi donduracak.
Buz mu? Oha çok iyi. Ee, e, peki geçici bir süre evrimleştirsek mesela bir haftalığına. He?
Olmaz evlat, bu sonsuza kadar böyle olacak. Bir karar vermen gerekiyor o yüzden.
Bir karar vermemiz lazım. Pive bir karar verelim.
Ee...
Oğlum sen az önce karar diyerek benimle dalga mı geçtin bak, yapma be.
Hayır, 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 hayır. Benim...
Dilim yamuk ya büyücü kardeş.
Lütfen.
E, tamam tamam sıkıntı ol yok, sıkıntı yok. Dur evlat, şu kadim kitabına bir bakayım. Belki evrimleştirme şeyi vardır, geçiciliği.
Geçici evrimleştirme mi? Ha ay ay ağzınızı öpeyim ya. Bir yapın bakayım ya şöyle.
Dur evlat bir çekil ya.
Aha çekildim, tamam. Ne oluyor?
Ee, ee,
Elma mı yiyorsun, kitabı mı okuyorsun büyücü bey?
ee. Lan evlat bir dur da bir okuyayım be.
Pive bir dur da okusun be adam. Allah Allah.
Oğlum ben bir şey yapmıyorum lan.
Oğlum adam bir şeyler yapıyor da bir okusun bakalım. Ha?
Evlat galiba var ya.
Ha? Nasıl var?
Galiba var, bir dakika.
Varmış demek ki. Ha, ne oluyor?
Bir dakika evlat. Ee, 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 tamam.
Ne oluyor?
E, tamam evlat.
Ha?
Şimdi bak anlatıyorum sana. Yüzde elli, yüzde elli ejderhanı kaybedebilirsin. Yani seni bir daha sevmeyebilir. Bunu kabul ediyorsan yapacağız.
Aa, beni sevmeyebilir mi? Yüzde elli elli. Pive ne yapalım? Kaybetmesi mi yoksa evrimleştirmesi mi yani? Ge-
Oo, oğlum çok büyük bir risk, bilmiyorum ki.
Yapalım yapalım. Ben dişsizime güveniyorum.
Ya
Dişsiz beni unutmaz.
Tamam yapalım evlat. Oo.
Ne oluyor?
Evlat birazcık uzaklaşmanız lazım şimdi. Biraz çok sıkıntılı bu olay. Hadi gidin buradan, uzaklaşın.
Bir, biraz çok sıkıntılı bu olay. Tamam anladım. Bu kadar yeterli mi?
Ben de hazırlığımı yapıyorum.
Oo.
ben sana bir şey söyleyeyim. Ya oğlum bu büyücü amca çok sıkıntılı, ben sana söyleyeyim.
Pive harbiden ya, neyse dur yapsın bakalım bir şeyler. Oğlum ejderha kaldı yalan orada, vallahi takipte etmiyor beni. Aa, bir şeyler yapıyor. Hadi arkadaşlar şu anda ejderhaya bakıyorum ve abi bu ne, kocaman bir ejderha var şu anda, yemin ederim karşımda, bu nedir? Neyse şimdi oyuna geçelim, şöyle dişsizin son durumunu hep birlikte görelim. Vallahi biraz garip bir durumda ama şu anda neyse.
Hadi bakalım Demet Akalın. Dişsiz ne yaptılar lan sana?
<laughs> Bu ne?
Evlat benim işim bitti.
İşiniz bitti mi? Büyücü bey peki ya sizi bir daha bulmak istersek ne yapacağız?
Beni bulamayacaksınız tabii ki.
N- Nasıl yani?
<laughs> Evlat.
Ama şimdi yani şöyle bir soru falan size sormamız lazım. Mesela Pive'nin çok güzel soruları var size. Evet sor bakalım.
Şimdi, şimdi sorum şu. Şimdi bu ejderhadan daha büyük bir Lan ne oluyor oğlum, gitti ya lan bu.
E ne oluyor lan? Oğlum yıldırım çarptı gitti de ben öleceğim bu arada, bir dakika bana can lazım da. Bu ejderha ne böyle? Bir dakika Pive, bu ejderhaya binelim mi? Bir dakika bineceğim.
E ben binebiliyor mu? Beni de al, beni de al.
Dişsiz, dişsiz, bu sen misin cidden dişsiz? Dur. Oh.
Oğlum ne?
Oğlum bu ne harbi, oyunum kasıyor. Bir dakika ateş edeceğim. Bunun kaç canı var bir de? Pive gel gel aslanım gel.
Oğlum kocamansın lan beni.
Oha dur dur dur.
Oğlum dur.
Bir dakika bir dakika.
Nasıl bineceğim ben buna?
Şu ağaçları falan kırabiliyor mu bu? Oğlum öyle bir kırar ki tabi kırıyor. Oha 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 oha. Bu ne bu ne? Bir şey diyeyim mi Pive? Bu var ya Adem ve Ahmet'i öyle bir korkutacak ki altlarına edecekler ya, işte bu.
Oğlum Ahmet'le Adem boş ver. Ben bile altıma edeceğim. Bu ne lan böyle kocaman ejderha mı?
Harbi ben bile korkuyorum. Ben dişsiz yani dişsizimden bile korkuyorum. Dişsiz. Ne yaptılar oğlum sana? Dişli olmuş lan bu. Bir dakika Pive çekil, tamam mı? Sana zarar vermek istemiyorum şimdi. Bu ejderhanın birkaç özelliğini kullanacağım arkadaşlar.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Şöyle. Oha.
Ne yapıyor lan?
Ne oluyor?
O deli.
Oğlum ateş attım. Bir dakika nereye ateş attım? Oo, oha. Ne yaptım lan ben, yok ettim arkadaşlar. Bu ne? Ne yaptım oğlum ben? Vallahi arkadaşlar bu ejderha çok güçlü. Vallahi arkadaşlar bu ejderha var ya çok fena bir şey Pive. Artık Adem ve Ahmet'in hiçbir şansı yok be. Bir dakika mesela bu ne? Aa böyle Vurabiliyorum arkadaşlar, oha. Peki bir dakika, bu ne işe yarıyor? Şunu merak ediyorum arkadaşlar. Şurada, aha, ne yapıyorum lan? Ah.
Ağzını açıyor, bir şeyler yapıyor lan bu.
Ne yapıyor?
Aa, kükrüyor şu an.
Oha, kükreyebiliyorum arkadaşlar istediğim zaman be. Of. Neyse Pive, hadi gel arkamdan aslanım, takip et beni. Şu Adem ve Ahmet'in yanına gidelim be.
Oo, bu ne? Lan!
Tekza, Tekza.
Emirhan sen misin?
Benim. <laughs> Gel lan gel, aşağı gel.
Aa, geliyorum.
Evet Tekza, ejderhayı nasıl buldun?
Oğlum bu ne lan?
Oğlum ya biz de idarelik bir şeyler yaptık işte ya.
Çok büyük. Oğlum bir şey diyeceğim. Adem Ahmet bitti ki. Bu ejderhanın ya karşısında bir şansı yok.
Bitti oğlum, bitti zaten, bunlar artistleyecek ama var ya en sonda bunları gör.
Bu ne?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir dakika Tekza, birisi az önce bizi izliyordu ha. Kimdi lan o?
Kim izliyor oğlum bizi?
Ne bileyim, bak şöyle uçarak arkadaşlar aşağı indi ve yine kayboldu. Oğlum ne oluyor, çok garip şeyler oluyor ya. Neyse Tekza, şimdi gidiyoruz Adem ve Ahmet'in base'ine, ondan sonra onları parçalıyoruz.
Efendim?
Bu arada Pive de yolda ha. Ben uçarak geldim de o koşa koşa geliyor vallahi.
Binemedi bu arada ejderhaya.
Ejderha kimse binemiyor oğlum, sadece ben binebiliyorum ha. Hayırdır yani.
Harbi mi lan? Aha.
Tabi bak bak bak, şuradan şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Aha, görüyorsunuz değil mi? Neyse şunların bir yanına gidelim. <laughs> Aha arkadaşlar, Adem ve Ahmet'in ejderhasını buldum. Ulan şimdi işiniz bitti lan, benim ejderham kocaman arkadaşlar ve onlarınki de küçücük. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle ateş edeceğim ve ateş. Lan ne oluyor? Bir dakika. Di dişsiz? Ana bir dakika arkadaşlar, benim ejderham dişsize dönüşmüş. Gerçi dişsizdi de. Bir dakika ejderha kardeş.
Sen sakin ol, tamam mı?
Dişsiz. Oğlum senin göz rengine ne oldu arkadaşlar? Dişsizin göz rengi maviydi. Ee, evet çok garip şeyler yaşanıyor. Bu büyücünün verdiği büyü yanlış çıktı, Allah kahretmesin. Lan madem öyle bir dakika, vallahi ateş edeceğim arkadaşlar. Dişsiz vur lan, öldür şunu, öldür. Öldür aslanım, öldür. Vallahi baygın arkadaşlar, baygınlık geçiriyor. Hadi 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 hadi. Aha ölecek ölecek ölecek.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum lan sen hayırdır dişliye saldırsın.
Ne, ne oluyor? A
Hadi oğlum dişli bitireceğiz lan şunun işini.
Dişli mi? Dur dur dur. Ee, sakin ol, anlaşalım.
He, aynen bekle oğlum.
Arkadaşlar ayva yedik galiba. Evet arkadaşlar, bugün çok garip şeyler yaşadık. Yani neler oldu? Büyücüyle anlaştık, yaptık, evrimleştirdik dişsizi. Ama bilin bakalım ne oldu? Büyücü kazıkçı çıktı ve büyümüz on dakika içinde gitti arkadaşlar. Ve ben de bir anlık gaza gelip Ademlerin ejderhasına saldırdım ve bakalım sonraki bölümde neler yaşayacağız.
Saldırmaz olaydı.
Yani umarım bir şeyler olur. Yani şans bizden yana olur. Mucize yaşarız. O zaman sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo. Vallahi ayva yedik.